Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Slither.io oynuyoruz. Yepyeni oyunumuz. İlk kez oynuyoruz Slither'ın ilk bölümü. Arkadaşlar Slither'ı yani çok kötü oynuyorum. İnanılmaz kötü oynuyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Çok iyi olamayabilirim. Yani olamayabilirim yani. Şimdi oyunu da yeni yükledim. Önceden çok gıcık ediyor bu oyun beni ama videosunu çekmek istedim. Bakalım sizlerle mouse taktım şu anda. Şu anda mouse taktım. Mouse oynayacağız arkadaşlar. Çünkü normal elle asla oynayamıyorum. Hiç oynayamıyorum. Yani asla asla hiçbir şekilde oynayamıyorum. Evet. Bu olmasın bir kere. Bir kere bu da olmasın, bu da olmasın, bu da olmasın, bu da, bu da, bu da, bu da, bu. Neyi seçelim? Neyi seçelim? Bu ne, bu ne, bu ne? Aa, bu güzelmiş. Ben bunu seçeceğim artık. Kulaklık takmadım. Neden kulaklık takmadım? Hiçbir fikrim yok. İsterseniz kulaklık takabilirim. Evet, kulaklık takayım. Mikrofonu da getirmedim ama yapacağımız iş boş ver arkadaşlar. Evet. Şimdi adımızı ne yapalım? Mouse ne oldu? Gitti. Mouse gitti. Evet, adımızı ne yapalım? Arkadaşlar bir ad. Adımızı nickname ne olsun? Kaan HD yapacağım. Tamam. Play online diyorum. Evet. Bakalım mouse'la nasıl oynayacağız. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar ben bu oyunu. En kötü oyunumda. Oh abi abi. Hayır. Ha, onu aldım, güzel. Güzel. O. Hayır abi, çok yavaş. Şunu alalım, şunu tamam. Böyle böyle hop yedik. Abi şu çerezi çok hızlı. Vay yedim. Ben yedim, ben yedim, ben. Bak, aa, temizle lan. Lan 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 lan. Vay vay vay, bildiğiniz rekoruma gidiyoruz. Oo, şurada bir şey var. Ama yedi hepsini. Oo, birisini daha yedik. Birisini daha yedik. Vay be. Mouse da bayağı basitmiş. De şu oku takip etmek istiyorum. Evet. Şimdi kaç kaldığımız hakkında şu kamerayı. Dur. Dur. Şuraya atayım da. Rahat görün.
Evet, evet. Küçük adam gel buraya. Ye beni. Çarp bana. Çarp bana. Lan. Hop. Güzel. Güzel. Güzel günler mazide kaldı. Şunları yiyelim yavaş yavaş. Şu yeşil şey gri screen arkadaşlar. Bunun programını buldum ama <laughs> koyu renk almışım. Onu değiştireceğim. Oraya gördüğünüz gibi gri screen yaptım. Bana çarpın. Bana çarp. Oo, şu hızlı koşuyordu galiba. Oo, hayır, hayır. Abi hayır. Abi ya çok büyümüştüm. Hayır. Abi çok büyümüştüm. İlk kez bu kadar büyümüştüm bu oyunda. Hayır. Oha. Onu yesem ben onu yiyeyim. Yesem nasıl bir şey olacak? Başını şu. Ah beni yiyecek. Küçücüğüm ben, bana bulaşmayın. Adama bak be. Oh, şunu ye, şunu ye. Tamam, az oradan yedik. Oh! Oh! Oha, hayır. Hayır, oy. Oy. Kesin öleceğim, kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Ben öldürdüm. Oy. Hayır, ölmemeliyiz. Lan. Oha. Oh, hayır. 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 Abi hepsini ben öldürdüm bildiniz. Abi hayır. Abi mouse'la oynamayacağım. Mouse'la oynamayacağım, hayır. Abi. Oğlum o neydi lan? O neydi lan? O neydi ya, o neydi? Ya da mouse'la oynayacağım. Mouse'la bir şey oldu. Mouse çalışmıyor. Mouse bozuldu. Ah geldim. Ya mouse'suz hiç oynayamıyorum ya. Yine ya abi. Bam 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 bam. Abi rekor gittik. Rekor. 65 71. Beni ye, gel seni yiyeceğim dostum. Bu galiba hızlı koşuyordu, evet. Ama A yedim. Dur. Dur. Ya abi çok. Aha. Tamam ben yedim. Güzel. Sakin. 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 Dur yiyelim şunu. Yiyemedik tam. Yedik. Güzel. Evet güzel.
Güzel giyinen mavi. Dun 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 dun. Pum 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 pum. Hadi yine büyüdük. Bayağı iyi değiliz. Güzel giyinen mavi. Oo! Oo! Hızlı, ben de hızlanacağım. Ya da hızlanmayacağım. Ben hızlanınca yapamıyorum. Ah! Çok sinir, çok sinir. Ben bu oyunu kaçıyorum ya. Ayarlar bir tık. Aa! Joystick var. Lan joystickle deneyeceğim. Evet, joystick. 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 Uy, joystick bayağı zormuş. Slither.io. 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 Şunu yiyeceğim lan. Ah. Biz en baştaki gibi mouse'la oynayalım. Bu işin basiti var. Bu işin basiti var. Uğraşma. At gelir kalır. Arkadaşlar videoyu aşağıdan beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çok mutlu. Lütfen videoyu arkadaşlar, bayramda inanılmaz vloglar gelecek. Bayramda oyun videosu çekmeyeceğim. Bayramda yani bir videolar 2 günde 3 günde bir gelebilir. Çünkü bayramda tatile gideceğim ve bayramda orada internetimiz yok. O yüzden 2-3 günde bir gelebilir. Vlog gelecek arkadaşlar. Hep tatilde vlog gelecek. Bayramda vloglarla dolu bir gece. Gece vlogları, gündüzü her türlü vloglar gelecek. Siz rahat olun, sıkıntı etmeyin. Arkadaşlar 2 gündür video atamadım. Çok sinir oldum. Neden atamadım? Bizim internetten dolayı atamadım. Bizim internette bir sorun oluştu. 2 gün video atamadım ben.
İşte bu sabah düzeldi. Bu sabah bir Clash Royale videosu atmıştım. Onu da izlemediyseniz şu yukarıya tıklayın. Şu yukarıdan şu taraftan izleyebilirsiniz diyeceğim. Ölecektik az daha. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone olabilirsiniz şuraya tıklayarak. Şuraya mıydı? Aynen. Şurada bir tamam, sakin. Kimse gelmeden yiyorsun. Güzel. Şunu da kimse. Oh my god. Ben böyle yerlerden çıkmalıyım. Böyle yerlerden çıkmalıyım. Hayır gitme öyle. Son anda. Son anda. Of son anda. Kaç buradan. Buralardan kaçacağız. Evet. Buralardan kaçacağız. Dümdüz gidiyoruz. Çok kötüyüz böyle. Gri screen işini de birkaç gün hallederim. Ya perde almayı düşünüyorum. Git. O şurada birisi yer. Güzel hadi. Onu sakin bir biçimde yiyelim. Evet biz herkesin kalanlarını yiyoruz. Evet ne kaldıysa bu şekilde büyüyebiliriz. Biz yerimizden kıpırdayamıyoruz. Ben rekorumu kırmak elim yoruldu mouse. Sesim biraz böyle kötü çıkabilir ya. Şey mikrofon takmadım ben bunu birden çektim ya. Evet bu bölümden uzaklaşalım. Lan bir şey öldü. Lan biz de hızlanalım. Hayır. Hayır hayır hayır. Çok sinir oldum yine. Çok sinir oldum. Hayır ya. Ah. Slither.io yapma bunu bana ya. Adımı değiştiriyor. HD'ler. Kaan. Kaan. Kaan, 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 Kaan. Of çok sinir bu oyun ya. Ne oldu oğlum? Çok sinir bu oyun abi. Çok gıcık bu oyun abi ya. Böyle seni delirtiyor. Ben bu oyunu niye oynamıyorum diyor musun? Bak şu tripod da var. Bir dur lan sen şimdi. Bir dur lan. Öf sinir oldum ya. Gıcık etti beni ya. Ya bak öldük yine bak. Bak bir de beni yiyor şerefsize bak. Ya yeter ya. Devam. Devam. En iyisi bir şuradan ne bulursak yiyelim. Ne bulursak. Şöyle bunlardan artık ne kadar büyüyorsak büyüyelim. At kendini diskolara. Dın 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 dın. Çok sakin olmalım. Çok sakin. Çok iyi. Aa, kolum yoruldu. Bir şey değil. Kolum yoruluyor. Aa, Hayır, sakin. Sakin, sakin. O beni yemeye çalışıyor biliyorum. Aa, beni sardı. Çok güzel. Buradan çıkışımız yok. Beni yemeye çalışıyor. Yemeyeceksin beni lan. Aha, ben nasıl çıkacağım buradan? Basiti var. Etrafımda döneceğim. Etrafımda döneceğim. Şerefsize bakın lan. O nasıl? Aa, şuradan, şuradan kaç, şuradan kaç, şuradan. Evet, çıktım. Hayır, bizi yiyordu. Bizi yiyordu. Çok şerefsiz, çok şerefsiz. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Evet. Evet, çok sakin. Aa, şurada bir... Aa, onu o yiyecek biliyorum. Biraz şurada kaldı sanki. Biraz da bizim içmiş. Biz artıkları topluyoruz ya. Bizim işimiz bu. Hayır lan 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 lan. Lan oğlum. Lan yemeyin beni. Şerefsiz. Çok gıcık oldum. Çok sinir oldum şu anda. Çok. Anlatacak gibi değil. Haydi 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 haydi. Haydi bile. Ba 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 ba. Oha! Maşallah abi, abi ya. Çok sinirim ya. Çok sinirim. Bu benim rekorum. 1631 mi yaptım ben? 1631 mi yaptım ben? Bu kadar Messi. Çok sinir bu oyun ya. Çok sinir bu oyun. Hemen bu videoyu editleyip atacağım arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Hayır. Ne oldu lan? Ha, şu geldi değil. Tamam, bunu say. Bunu saymıyorum. Bu kadar kötü oynayan yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Yoksa ben çıldıracağım bu oyundan. Direkt ben bu oyunu sileceğim şimdi. Bir videonun daha sonra buradan Clash Royale videomuzu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Aşağıdan videoyu lütfen beğenelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Aa, ben bunu ayarlamamıştım. Bay bay.